Şimdi toprağımızı bir tane eleyelim dedik. Şöyle biraz daha temiz olsun. İçindeki otları, çöpleri, istedi, istemediğimiz kökleri temizlemek için şöyle kabaca eliyoruz. Evet. Çekiyor. Şimdi burada topraktaki istemediğimiz kökler, otların köklerini ayarlamak için şöyle kökleri ayıtlıyoruz, temizliyoruz. Yani istemediğimiz otlar çıkmasın, patatesimizin gelişmesine zarar vermesin. Toprağımıza gübre ile harmanlayacağız. Gübre kısmına geçtik. Biz kara gübre kullanıyoruz. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Yanmış olmasına dikkat edelim. Yanmış olsun, bitkilerimize zarar vermesin. Bu kadar yeterli olur sanki. Yapacağımız torbamız küçük çünkü. Biraz daha katalım. Patateslerimizde önemli olan şöyle iki tane çil olması. Çil olan yerden şöyle beş santimlik kesiyoruz. Ve bunu bu şekilde toprağa gömeceğiz. Şöyle ayıralım. Bir de burada var. Diğer tarafında yokmuş. Bunu böyle de gömsek olur. Ama şöyle keselim. Bu daha önceden çillenmiş patateslerimiz, evde kalan. Bu çillenmemiş. Bunu da çillenmek için ayıralım kenara. Sonra diğer taraftaki şu patatesimize gelelim. Çillenen yerlerden kök alıyoruz şöyle. Kökleri alıyoruz. Bu özel gübremiz orijinal. Tarifi bizde olan şeker. Tamam. Şimdi torbamızı seçtik. Güzel küçük bir torba. Gübrelediğimiz toprağımızı içine yerleştiriyoruz yavaş yavaş. İnşallah. Şöyle. Şöyle yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğimiz yerde de şöyle köklendirdiğimiz patateslerden bir iki tane atıyoruz. Çünkü her yerinden çıksın istiyorum ben.